Selam Kpop severler. Yepyeni bir konseptle daha karşınızdayım. Benden ödül törenleriyle ilgili videolar istiyordunuz. Onların üzerine çalışırken dedim ki, bir dakika ya, biz niye kendi ödül törenimizi düzenlemiyoruz ki? O zaman hemen detaylara geçelim. Bu videonun altına 2023 yılı Kpop ödüllerimiz için kategoriler yazacağım. Sizden istediğim bu videonun yorumlarına her kategori için aday olmasını istediklerinizi yazmanız. Ancak unutmayın, ödüller 2023 yılı için olacak. Dolayısıyla geçmiş yıllarda yapılan işler dahil olmayacak ve ayrıca her kategoriye tek cevap yazmanız gerekli. Adayların belirlenmesi için bir haftadan fazla süremiz olacak. Her kategoride en fazla yorum alanlar ödül için aday olma hakkı kazanmış olacak ve her kategoride en fazla 5 aday yarışacak. 17 Aralık tarihinde oylamalar başlayacak. Bütün kategorilerin oylaması aynı gün açılacak ve oy verme işlemi kanalımın topluluk kısmında yapılacak. Bu sayede bütün süreç şeffaf olacak, haksızlık olmadığını siz de izleyerek görebileceksiniz. 22 Aralık'ta oylamalar bitecek. Kazananların duyuru videosunu ise yeni haftada paylaşacağım. Çok eğlenceli olabileceğini düşündüm. Umarım siz de seversiniz. Bu arada ödül törenimiz için isim fikirleriniz varsa bekliyorum çünkü benim aklıma hiçbir şey gelmedi. Videonun altına aday olmasını istediklerinizi yazmayı unutmayın. Kategorileri de ben yine aşağıya yorumlara bırakmış olacağım. Sizi seviyorum.